Neredeyiz? Yüzme havuzuna geldik. Kapalı yüzme havuzu. Bilecik. Size biraz tanıtım yapalım. Buyurun. Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilecik Kapalı Yüzme Havuzu'ndayız. Burası Spor ve Gençlik Bakanlığı'nın kurmuş olduğu güzel bir tesis. Kapalı yüzme havuzu. Zannediyorum yarı olimpik olması lazım. Çünkü tam olimpikler 25'e 50 metre gibi. Bu sanki 25 metre gibi. Fakat çok güzel bir lokasyonda. Şehir merkezine çok yakın. Gördüğünüz gibi oturma grupları da bayağı fazla. Tertemiz bir havuz. Çünkü girdiğiniz anda kapıdan klor kokusu yüzünüzü yalıyor. Birazdan kayıt oluşturmaya gideceğim. Ve haftanın belli günleri yüzmeye başlıyorum. Hepinize de tavsiye ederim. Çünkü yüzme sporu vücudun tüm kaslarını çalıştırıyor. Herkese öneriyorum. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Muhakkak bir aktiviteyle uğraşın. Bu yüzme olur, yoga olur, koşu olur, yürüyüş olur. Muhakkak bir şey yapmanızı öneririm. Jimnastik olur. İyi keyifler diliyorum. Arkadaşlar havuzu gördünüz. Şimdi de üst katını göstereceğim tesisin. Asma katı var. Asma katında da fitness salonu var. Eşinizle beraber gelirseniz ya da bir arkadaşınızla geldiniz, o yüzmek istemiyor. Arkadaşınız da fitness salonunda gayet güzel antrenman yapabilir. Aynı zamanda burada güzel bir bilardo masası koymuşlar. Fizik sporu, fizik. <laughs> Burada bilardo da oynanabiliyor. Umarım tenis masası da gelir. Masa tenisi çünkü çok severim. Çok keyiflidir. Haydi gelin. <laughs> Kapalı yüzme havuzunda aynı zamanda fitness salonu da var. Geldiğiniz zaman spor aletleriyle fitness yapabiliyorsunuz. Kaslarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bilginize <laughs> tanıtalım. Gördüğünüz üzere aletlerin hepsi yeni. 0 kilometre. Şimdi formumuzu dolduruyoruz değil mi? Önce bir sormamız lazım. Evet.
Buyurun.
Kayıt olmak için form mu dolduruluyor sadece?
Evet, form doldur.
Kaç kişi var bayanlarda ön kayıt?
İlk önce ön kayıt oluşturuyorsunuz.
Hı hı.
Yüzme biliyoruz mu? Biliyorsunuz.
Biliyorum.
Bilen bayanlarımızı biz bekletmiyoruz.
Öyle mi?
Başlatıyoruz. Hemen 9 seansı alabiliyoruz.
Hı hı. Güzel, harika. Çok güzel.
Bilmeyen gruplarımız bekliyor. Onlar için 2 ay, 2 ay süreyle veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hangi günler?
Çarşamba ve cuma.
Hangi saatler?
9.
9'da. Tamam, çok güzel. Akşam mı?
Akşam akşam.
Akşam 9'da geliyoruz.
Evet, 50 dakika.
50 bir saat.
Yeter.
Tamam, normal.
Tamam.
Herhangi bir ücreti var mı?
Tabii ki de 650 TL 100 lira da kart ücretimiz var.
Hı hı.
İlk etapta 750.
Hı hı.
Kartınız varsa direkt 650 ile başlayabiliriz.
Hı. Kart nasıl çıkartabiliyorum?
Çıkartıyoruz. Ödeme yaptıktan sonra 8 kart yüklüyoruz içine.
Güzel. Hı hı.
40 gün geçerli.
Güzel. Çok iyi.
10 günde şey veriyoruz.
Bakabilir miyim karta?
Tabii ki de.
Evet. 40 gün geçerli.
Okumadı.
Üye oluyoruz. Çarşamba ve cuma günleriymiş.
Evet. Çarşamba.
Bilenler de hemen başlayabiliyormuş. Demek ki önümüzdeki hafta başlıyorum. <laughs> Hayırlısı olsun. Formu dolduralım o zaman.